MasterChef Türkiye 2024'ün şampiyonu Onur Üresin, Gel Konuşalım'a konuk oldu. Ece Erken ve Nur Tuğba Namlı'nın sorularını yanıtlayan Üresin, en büyük hayallerinden birinin oyunculuk olduğunu ve dizi reklam teklifleri beklediğini belirtti. Oyunculukla beraber şeflik mesleğini nasıl yürüteceği ise kafaları karıştırdı. İşte Onur Üresin'in o açıklamaları. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aylar süren zorlu mücadelenin ardından MasterChef Türkiye 2024'ün şampiyonu Onur oldu. Finalde Kerem'i açık ara farkla yenen Onur ilk röportajını Gel Konuşalım'da Ece Erken ve Nur Tuğba Namlı'ya verdi. Tüm MasterChef yarışmacıları kariyerlerine mekan açıp meslekleri üzerinden devam ederken Onur Üresin'in açıklaması duyanları şaşırttı. Ece Erken'in "Onur çok genç, yakışıklı. Dizilerde oynar mı?" sorusu üzerine cevap veren Onur Üresin, "Çok isterim" diyerek oyunculuğun hayali olduğunu dile getirdi. "İsterim, çok istiyorum. Güzel reklam teklifleri falan geliyor. Hepsini değerlendiriyoruz ama o da bir hayalim aslında. Reklamlarda, dizilerde oynamak benim en büyük hayallerimden biri."